Refik Korkmaz eğitimlerinden hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Taht ötemiz sonsuz. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Deniz Savaşı zaferimizden söz etmek istiyorum size. Bunun bilinçaltı açılımlarını anlatmak istiyorum size. üç bin üç yüz yıl önce de Çanakkale'de benzer bir savaş gerçekleşti. Homer onu İlyada'sında çok güzel anlattı. Homer'in İlyada'sında düşman askerleri Girit'te toplanırlar. Gemileriyle Truva'ya yani Çanakkale'ye gelirler. Çanakkale'de savaşırlar ve savaş bitince de evlerine dönerler. Yunan kralı Agamemnon, en büyük kral, eve döndüğünde karısının kollarında öldürülür. Değerli dostlarımız, milattan önce üç bin iki yüzdeki savaş bu şekilde. Peki milattan sonra bin dokuz yüz on beşteki savaşa bakın. Düşman orduları Agamemnon zırhlısı önderliğinde Ege'ye gelir, Çanakkale'ye gelir, Çanakkale'yi bombalar tüm gün ve sonra geri döner. Geri dönerken Agamemnon zırhlısı Türk topçusu tarafından batırılır. Milattan önce üç bin iki yüzdeki Agamemnon savaş sonrasında evine dönerken öldürülmüştü. bin dokuz yüz on beşte yine Agamemnon Çanakkale'yi bombaladıktan sonra evine dönerken öldürülüyor, batırılıyor. Değerli dostlarımız, Ege Denizi bir vajinaya benzer. Çanakkale Boğazı rahim ağzıdır. Marmara Denizi rahimdir.
Ve spermler Girit Adası'ndan gönderilir. Girit Adası'ndan çıkan üç yüz milyon sperm Çanakkale önüne, yani rahim ağzına gelir. Bu üç yüz milyon spermin geçişine izin verilmez. Sadece elli iki tanesinin geçişine izin verilir. Bu elli iki sperm Çanakkale Boğazı'ndan bir yarışa tutulurlar ta Kız Kulesi'ne kadar. En zekisi, en çeviği ilk önce Kız Kulesi'nin altına gelir ve oradaki kadın yumurtasını, anne yumurtasını deler, içine girer. Bir buçuk gün sonra, yani otuz altı saat sonra da bebeğin ilk saniyesi başlar. Anne rahminde artık döllenmiş yumurta başlar. İnsan yavrusu haline gelir. dokuz ay Marmara'da kalır. Erkek bebekler dokuz ay on gün orada kalırlar. Ve sonra Marmara Denizi'ni tamamen doldurmuşlar. Kıyıyı böyle etrafa itecek kadar. Çünkü bebek Marmara Denizi'nde, yani rahimde iyice sıkışmıştır ve Marmara Denizi kadar büyümüştür, dışarı çıkmak ister. Çanakkale Boğazı'ndan dışarı çıkar. Tabii o sırada Çanakkale Boğazı bir sürahinin üst kapağı gibi. Çanakkale Boğazı'nın Avrupa tarafı açılır. Sürahinin üst kapağı gibidir bakın. Biraz açılır ve depremler, tsunamilerle Marmara Denizi ve Marmara Boğazı, özür dilerim, Marmara Denizi ve Marmara bölgesi bebeği Çanakkale'den iter ve bebek Çanakkale Boğazı'ndan çıkar, Ege'den çıkar, Akdeniz'e ulaşır. Marmara Denizi sadece insanlar için rahim değil, hayvanların da rahmi. Marmara Denizi sadece insan ve hayvan yavruları için rahim değil, tohumlar için de rahim. Marmara Denizi aynı zamanda değerli dostlar, fikirlerin rahmi ve Marmara Denizi devletlerin rahmi. İnsan anne rahminde dokuz ay yaşar. Devletler anne rahmi süreçlerini dokuz yıl olarak anne rahminde geçirirler.
Truva Savaşı'nın sonunda Roma İmparatorluğu'nun temelleri atıldı. Aeneas gitti, Roma İmparatorluğu'nu kurdu. Peki Truva Savaşı kaç yıl sürdü? dokuz yıl. Bitti. onuncu yıla girdiğinde Truva Savaşı bitti ve oradan çıkan Aeneas gidip Roma İmparatorluğu'nu kurdu. Devletler dokuz yılda kurulur. Anne rahmi süreçleri dokuz yıldır. Bebekler anne rahminde dokuz ay yaşarlar. Peki Türkiye Cumhuriyeti de dokuz yıl anne rahmi süresini geçirdi mi? bin dokuz yüz on beşte başladı savaş. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi iki, bin dokuz yüz yirmi üç. Türkiye Cumhuriyeti dokuz yılda anne rahmi sürecini tamamladı. Bütün devletler anne rahminde dokuz yıl yaşadıktan sonra ortaya çıkarlar. Bütün devletlerin anne rahmi Anadolu. Dünyada ne kadar devlet kurulmuşsa ve kurulacaksa ve şu anda varsa ve bunlar dünyanın neresinde olursa olsun hepsinin annesi Anadolu'dur. Hepsinin babası Girit'tir. Ve hepsi dokuz ay Anadolu'muzun rahmi Marmara'da yaşamışlardır. Atlantis uygarlığı da Marmara'daydı, Marmara'dan çıktı. Kıbrıs'ta Marmara'daydı, Marmara'dan çıktı. Bütün devletler bilinçaltında Marmara'da doğar. Bütün fikirler, bütün tohumlar, bütün hayvanlar, bütün insanlar Marmara'dan dış dünyaya çıkarlar. Marmara Denizi'nin dibinin fay hatlı olması, Marmara bölgesinin her tarafının fay hatları ile dolu olması, anne rahminin kaslara sahip olmasından gelir. Anne rahmi tamamen kastır. Dokuz ay bebeği içine alan rahim büyür, büyür, büyür. Baktığınızda sanki anne bir büyük karpuzu karnında taşıyor görüntüsü vardır. Bebek üç kilo, dört kilodur. Plasentasıyla, sıvısıyla beş kiloyu bile bulur. Anne rahmi beş kiloluk bir hacme sahiptir. İçinde bebek büyüktür. Minnacık rahim ağzından bebeğin çıkması mümkün değildir. Bebeğin çıkması için anne rahminin kasılıp gevşemesi, kasılıp gevşemesi, bebeği rahimden itmesi gerekir. E Marmara Denizi'ni dolduracak kadar büyüyen bebek. Ancak Marmara Denizi'nin kasılıp gevşemesi, Marmara bölgesinin kasılıp gevşemesiyle Çanakkale Boğazı'ndan çıkabilir. O yüzden değerli dostlarımız, Marmara Denizi'nin altında ve çevresinde bu kadar fay hattı var. Fikirler sancılı doğar. Devletler sancılı doğar. Tohum fidana sancılı dönüşür. Hayvan anne rahminden sancılı doğar. Bebek anne rahminden sancılı doğar. Devletlerin sancılı doğumu, işte değerli dostlar, Marmara Denizi'nin bu gerçeklerinden kaynaklı. Bundan iki bin sekiz yüz yıl önce yaşadı Homer, İlyada'nın şairi. Ege Denizi'nin bir kadın cinsel organına benzediğini harita olmamasına rağmen biliyordu. Girit'in bir penis olarak Akdeniz'in ve Ege'nin tam ortasında olduğunu, Ege Denizi'nin ağzında hazır ve nazır bulunduğunu biliyordu. Ve Homer, Anadolu'nun anne olduğunu biliyordu. Ve Homer, Kıbrıs'ın Marmara'dan çıktığını biliyordu. Ve Homer, jeolojiyi biliyordu. Hala günümüz jeologlarının bilmediği jeolojiyi. Günümüzde hiçbir jeolog, hiçbir deprem bilimci, hiçbir coğrafyacı, hiçbir Atlantis araştırmacısı, hiçbir Allah kulu Kıbrıs'ın Marmara Denizi'nden çıktığını bilemez. Oysa bunu Homer iki bin sekiz yüz yıl önce biliyordu. Kıbrıs böyle. İskenderun körfezine bakar burası. Kıbrıs'ı ters çevirin ve götürün Marmara Denizi'ne koyun, Çanakkale'ye girer burası ve Kıbrıs Marmara Denizi'ne oturur. Mitolojinin ister Hint, ister Mezopotamya, ister Anadolu, ister Mısır, ister Yunan olsun, ana konusu Asya'dan Avrupa'ya kaçırılan bir kadındır. Asıl mesele budur. Değerli dostlarımız, Asya'dan Avrupa'ya kaçırılan kadın Anadolu'dur. Ve en son bir ay önceki Kahramanmaraş çevresindeki depremlerde Anadolu kadını belki otuz metre kaçırıldı. Avrupa'ya doğru. Peki İlyada destanına baktığınızda nedir? Agamemnon kardeşi Menelaos'un sözünü dinler. Kardeş Menelaos da der ki benim karım Truva'da, yani Çanakkale'de. Benim karımı geri getirelim der. Yani Çanakkale'deki kadını Yunanistan'a, Avrupa'ya kaçıralım der. İşte bu savaş oradan doğar. Ama daha da kökeninde şu var. Asya kıtası bu kadını kendine çekmek ister. Fakat bu kadın Avrupa'ya doğru kaçırılır hep. O yüzden de Helena'yı önce Çanakkale'liler kaçırmıştı topraklarına. Sonra Yunanlar bu kadını geri almak istediler. Anadolu her saniye Avrupa'ya kaçırılan bir kadının hikayesidir. Değerli dostlarımız, sizlere canlı yayında nasıl bir katkım olabilir? Canlı yayına katılmak isteyen arkadaşımız buyursun yazsın. Nodül, kist, miyon, kanserli kitle, kuyruk sokumunda sıkıntı, bel çukurunun aşırı derinliği, kifoz, güvercin göğsü, kunduracı göğsü, skolyoz, fibromiyalji, boyun fıtığı, bel fıtığı, boyun düzleşmesi, C yedideki hörgüç, bir bacağın diğerine göre kısa oluşu, kemik kırığı, çatlağı hiç fark etmez. İç organlardaki herhangi bir deformasyon ya da psikolojik sorunlar ya da gelecekle ilgili güzel bir beklentiniz ya da geçmişin bağlarından kopmak dileğiniz ya da başka neye isterseniz canlı yayına katılıp bunu dile getiriniz. Birkaç dakikalık meditasyonla şifanıza vesile olalım. Dünya bir simülasyon ekranı. Eğer Kadınlar gözlerini kapatıp Marmara Denizi'ne bakarsa, Marmara Denizi'nde su yok görürlerse, onun yerine su çekilmiş çamurlu bir deniz tabanı görürlerse onların rahimleri ameliyatla alınmış demek. Eğer suyu temizse rahimleri yerinde duruyor ve sağlam demek. Eğer Marmara'nın suyu bulanmışsa rahimleri hasta demek. Kız Kulesi kadınların sol yumurtalığı, Yenikapı önlerindeki Flavius Belisarius Kulesi iki yüz yıl önce yıkıldı. O kadınların sağ yumurtalığı idi. Bunlar mitolojide Homer tarafından aktarıldı. Bunlar efsanelerde bize anlatıldı ama bunu anlamak için idrak lazım. İdrak tenle, dille, burunla, gözle, kulakla, zihinle olmaz. Bu altı vadi işe yaramaz. Ten, dil, göz, kulak, burun, zihin. Gerçeği anlayamazlar. Yedinci vadi lazım ki Zümrüt Anka uçar oraya. Ruh vadisidir. Ruhunuzla bilgiye ulaştığınızda bunları anlarsınız. Ben bu bilgilere ruhumla ulaştım. Değerli dostlarımız, siz eğer sol yumurtalığınızda ya da sağ yumurt sağ yumurtalık ya da sol yumurtalığınızda problem varsa ve bundan kurtulmak istiyorsanız söylediğim iki kuleyi sapasağlam ayakta hayal edersiniz. Ve sonra onların deniz tabanından İstanbul Boğazı'ndan geçerek Kız Kulesi'nin Şile'ye, Flavius Belisarius Kulesi'nin Kilyos'a uzanan açık sağlam tünellerini görürseniz fallop tüplerinizin şifasına vesile olursunuz ve yumurtalıklarınızın şifasına vesile olursunuz. Masallar, destanlar, efsaneler masal değil. En büyük gerçek. Oysa en büyük gerçeğimiz maalesef en büyük gafletle bize masal diye küçümsetildi. Yeniden masal, destan ve efsaneler Refik Korkmaz eğitimleriyle hak ettiği değere kavuşuyor. Asıl gerçekler masallarda, destanlarda, efsanelerde. Değerli dostlarımız, bu güzel bilgiler burada noktalansın. Eğer siz, ben Refik Hocam sizin bu anlattığınıza hayran kaldım, sizin bu anlattığınız hiçbir yerde yok, kimse bize söylemiyor. Sizin bildiklerinizi öğrenmek istiyorum diyorsanız, Refik Hocam sizin verdiğiniz eğitimlerin videoları yok mu? O videoları ben izleyeyim sekiz saat, on saat kendi kendime öğreneyim. Bazı gün canım video izlemek ister, bir saat izlerim. Bazı gün beş saat izlerim, bazı gün yirmi dört saat izlerim. Öyle serbestçe istediğim zaman izleyeceğim videolarınız var mı? Var. Nerede? Facebook kapalı grupta. Facebook'ta Refik Korkmaz eğitimleri birinci modül, Refik Korkmaz eğitimleri ikinci modül, ta dokuzuncu modüle kadar devam eden dokuz modülümüz var. yedi yılda verdiğim Kore'den Peru'ya, Cezayir'den Norveç'e bütün eğitimlerimin videoları orada duruyor. Siz oraya dahil olarak benim eğitim videolarımı gece gündüz izleyin, öğrenin, izleyin, öğrenin, izleyin, öğrenin. Ve deprem sebebiyle herkes öğrensin diye yirmi beş bin lira olan bir modül eğitim ücretini bin liraya indirdim. yirmi dört binine çizik çektim. yüzde doksan yedi buçuk indirim yaptım. on yedi Mart'ta, yani yarın akşam son buluyor. on yedi Mart'a kadar katılın. Bu bilgileri öğrenin. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Haydi değerli dostlarımız, bu canlı yayını burada bitiriyorum. Facebook kapalı grupta yerinizi alın. Bir modül almakla yetinmeyin. dokuz modül alın. dokuz modülü bir ay önce alsaydınız iki yüz yirmi beş bin lira idi. Şimdi dokuz modül alıyorsanız sadece dokuz bin lira. Peki Facebook kapalı grubundan sizi çıkaracak mıyız? Niye çıkaralım? Bir sene, beş sene, on sene istediğiniz kadar orada kalın. Ve ileride ne kadar eğitim verirsem onların da videolarını oraya kaydedeceğim. Onları da izleyeceksiniz. Onlar için zerre kuruş ayrıca ödemeyeceksiniz. Toplam bin lira ödeyeceksiniz. Biz size değerli dostlarımız ne hediye edeceğiz? Uygulayıcılık sertifikası ve eğitmen sertifikası. İsterseniz eğitimlerimizi verin. Dünyada hiç kimsenin bilmediği bilgilere Refik Korkmaz'la sahip olun. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Taht ötemiz sonsuz olsun değerli dostlarımız.